Herkese günaydın. Bugün Yunus Emre ile dışarıdayız. Hafta sonu yürüyüşe çıktık. Uzun bir aradan sonra böyle bir yürüyüşe çıktık. Malumunuz hava şartları nedeniyle havalar soğuk. Bebeğiyle dışarı çıkmak güç. Bugün hava bir nebze iyi. Biz de birlikte çıktık. Ve şu an yürüyoruz. Ve böyle bir şey aklımıza geldi. Canlı uzun süredir canlı yayın açmıyorduk. Yunus Emre ile bulunduğumuz semtte yürüyüşe çıktık. Evet. Biraz size manzarayı da gösterelim şöyle yükseğe çıkınca. Böyle. Evet. Bu arada kanalımıza da küçük bir ceza uygulaması geldi. O sebepten videomuzun altına bir beğeni atarsanız çok memnun oluruz. Bunun çok artısı olacak bize. Evet. Şöyle bir kameramızın yönünü de değiştirelim. Evet, şimdi aşağı doğru tekrar yürüyüşümüze devam edelim Yunus Emre. Dikkatli bir şekilde. Kanalımızda yayınladığımız birkaç animasyon nedeniyle ceza aldık. Ee, ama ayın yirmi sekizinde bu son bulacak. Artık biraz daha güzel içerikler oluşturmaya çalışacağız. Kayseri'miz gerçekten çok güzel. Havası biraz soğuk ama yine de güzel. Kar yok. Serin, güzel bir yumuşak bir hava var. Kayseri'deyiz. Burada ikamet ediyoruz. Biliyorsunuz kanalı diğer oğlumun videolarını görmüşsünüzdür, Emirhan. <laughs> Bu ufaklık ise yakında daha çok göreceğiniz Yunus Emre. Dışarıyı çok seviyor. O yüzden kendisini sürekli çıkartıyorum bu şekilde. Geziye çıkartmaya çalışıyorum mümkün mertebede. Kendisi sabah kalkar kalkmaz şapkasını hazırlıyor beni çıkart diye. Vestiyerden montunu işaret ediyor.
Gitmek için hazırlandım ben dercesine. Sonrasında dışarıya atıyoruz kendimizi. Güzel bir sabah. Herkese tekrardan günaydın diyor. Görüşmek üzere. İyi günler.